Arkadaşlar, çok değişik bir şekilde <laughs> çok hararetli bir pazarlığa kalkıştık. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Hani sonuçta BMW yerindesin, değil mi? Yani belli bir yere kadar maksimum pazarlık yapılır diye düşünüyordum. Bir fiyat getirdiler, inanamadım ya. Böyle bizim arabayı aldığımızın üçte biri fiyatına bir fiyat getirdiler. Gülmeye başladım zaten. <laughs> Herhalde şaka yapıyorsunuz, değil mi? Bu nasıl bir fiyat falan. 400 dolar ya, 400 dolar indirim yaptı. Ben kötü polisim, o iyi polis. Cam mekandan bizi izliyor, tamam mı? Tepkilerimize bakıyor. Aramızda da Türkçe konuşuyoruz. Yani gerçekten hiçbir şey anlamıyorlar. Takasta yukarı çıkamaz mısın? Hayır, daha çıkamam dedi. We'll cancel this dedim. Merhabalar tekrardan, hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere yetkili BMW satıcısına geldik. Burası Ferman Oto diye geçiyor. Bu fermanlar hakkında birazcık bilgi vereyim. Bunların böyle mesela BMW'si var, Chevrolet'i var. Kendi içerisinde ayrılmışlar. Biz bugün BMW store'unu gezeceğiz. Buraya aslında online baktık. Bir arabayı çok beğendik. Bizim de geçen ay çok sıkıntılı bir sürecimiz olmuştu. Böyle toplu bir mal almıştık. Onu satabileceğiz mi, satamayacağız mı? Bayağı gerilmiştik. Oradan alnımızın akıyla çıktık. Allah'a şükür. Sonra dedik ki hadi gidelim, kendimizi şımartalım. Bu dünyaya bir kere geliyoruz. İşte bu arabayı da çok beğendik, alacağız. O arabayı da göstereceğim size. Hatta böyle birazcık şey davranıyoruz. Çok istekli, iyi polis, kötü polis oynuyoruz. Şimdi ben kötü polisim. Arabayı beğenmemiş <laughs> gibi yapıyorum. Pazarlığa falan oturacağız. Bakalım, burada ilk defa böyle bir şey yapacağız. Pazarlık yapılıyor mu? Bunları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi burada hem yeni brand new BMW'ler var hem de used olarak geçiyor. İkinci el BMW'ler var. Fiyatlarıyla, modelleriyle sizlere gösteriyor olacağım. O zaman hadi başlayalım. <laughs> BMW Certified. Bak bu mesela used car'mış. Bunlar da böyle artık scan kod veriyorlarmış. Buradan görebiliyormuşsun fiyatını. Neymişsin abi sen? Bu 11.700 milde değil mi? Evet. 3 serisi 330'a plak hibritmiş. Okey. Internet price burada da 39.900, yani 40.000 diyor. Orijinal price da bunun 50 binmiş neredeyse. Şimdi 40.000 diyor da buna bir de tax eklenecek. Florida'dayız. Burada %8 civarında bir tax geliyor. Tax sonradan ekleniyor. İşte cart curt böyle bir kaç oluyor? Artı 4-5 bin K daha ekliyorlar üstüne. Bu fiyat sizi yanıltmasın. Ama yine de birim olarak miko bence. Mükemmel. Bakalım bakalım. O bak şu araba güzelmiş. Kırmızı severiz ya. 2.28 mi? 2.28 diye bir şey mi varmış? 2.28 iyi hibritti galiba, değil mi? <laughs> Ben de çok anlıyor gibi. Evet, iki model 2023 modelmiş. Seni de okutalım.
Bunda okuyacak bir şey yok.
Aa yok.
Ön tarafında yazıyordu.
Aa aynen ön tarafında yazıyor. Doğru dedin. 2.28'i 2023. Paran ne kardeşim? Bunu çekilişle ben size veriyorum. <laughs> Yok, bunda para yazmıyor. Çok tuhaf. Bu M mi?
M2.
M2 35i. I hibrit demek değil mi? 35'te.
Ya karışık, iyisi benzinlisi de var. Şimdi hibrit demek değil.
Öyle mi? Tamam. M235i bakalım. Bak bunda QR kod varmış. Bunu okutabilirim hızlıca. Tabii buna %8 gibi bir tax ekleyin. Artı bir de 300-400 dolar civarında delivery fee çıkıyor. Yani bu da ne biliyor musunuz? Okey, arabayı aldınız, içini temizlemesi, son kontroller falan filan. 300-400 dolar da oradan kilitliyorlar. <laughs> Araba güzelmiş ama.
Açılıyor mu kapıları?
Yok. <laughs> 530i 2023 model. Şurada yazıyor, fiyatına bakayım. Manufacturer fiyatı 54.800'müş. Kaça kadar düşmüş?
67 bin dolar toplamda bak.
Evet. Toplam her şey 67.000 dolara denk geliyormuş. Tamam.
Taksitle ödemek istersen de aylık.
Ay o fuel ama more fuel in cost o değil. Fuel ile alakalı kafayı karıştırmayalım.
Var. Hı?
Ya ben BMW 5'lerin atıyorum 3'lere göre bu kadar fark yarattığını bilmiyordum. Ama bayağı 67 bin dolarmış. Güzel ama BMW yani. <laughs> Bu 3 serisi ve 2023 senesine ait bir arabamızmış. Fiyatı da geldi. Fiyatı, internet fiyatı 53.000. 53.277'ye kadar düşmüş. Mil olarak da 17.000 mildeymiş. Aslında mili falan çok düşük. Zaten bir senelik araba yani. Yepyeni gibi bir araba. İçi falan ekstra özelliği var mı? Ekranı klasik. Aa, ekranı büyük. Ay keşke gösterebilsek. Büyük bir ekranı var. Ya böyle BMW'nin işte Porsche'un ya da Mercedes'in arabaları falan <laughs> bize Türkiye'de çok büyük geliyordu ama şu anda burada truck kavramı o kadar yaygın ki bir de otobanlar o kadar geniş ki şu araba bana küçücük geliyor artık, Jeep gibi gelmiyor. Zaten buradakiler de Jeep gibi gelmiyor. Neyse çok konuşmayalım. Size hemen fiyatı da çekeyim. Araba 2021 modelmiş. X2 S-Drive 28i meraklısına. Aa, 4 kasayı göstereyim. Bizde de bundan vardı Türkiye'deyken. Amerika'ya gelmeden önce satmıştık. 2015 model ve 45 bin dolara sattık bak. 2015 bin modeli 45 bin dolara satmıştık Türkiye'de.
Bence güzel. Evet. Arkamızdaki güzel aile yeni arabalarına bakıyorlar. <laughs> Evet. Arkamdaki fıstığı görüyor musunuz? Bu benim favori arabam. Yani daha doğrusu eşimin favorisi olduğu için benim favorim. BMW Z4. Yani rengi mükemmel, kendisi çok güzel. Bir de artık Florida'dayız. Dedik ki kabrio alalım. Hayata bir kere geliyoruz. Yaşayalım. Şimdi bu arabayı birazdan geçeceğiz. Beyefendiyle konuşacağız. Negotiation yapacağız. Bakalım fiyat düşecek mi? Bir de benim şu anda farklı bir arabam var. Onu satmayı planlıyorum. Facebook Marketplace'e koydum ama bakalım bunlar ne kadar fiyat verecek. Öldürecekler fiyatı büyük ihtimalle ama şekerim biz de Türküz yani. Pazarlığın dibine ineceğiz. <laughs> Şu jipi tepeye koymuşlar. Sen çok mu pahalısın, seni bu kadar tepeye koymuşlar? Bakacağım. Ya bu özellik çok güzel. QR kodla okutuyorsun, muhatap olmuyorsun. 19.255 mil, yani 30.000, 35.000 mil o civarlardadır.
35 bin.
Tam mil kilometre hesabını bilemiyorum ama rengi falan çok güzel. Sıfır galiba. 2024 BMW i4 M50 Grand Coupe. <laughs> Fiyatı da 78.895 binmiş. <laughs> Islık çalamadım ama çok da güzel duruyor ya. Şu önünün makyajı mı diyor bu erkekler buna? Üf, yani makyajı falan çok güzel olmuş. Farklı duruyor yani. Yeni model olduğu çok belli. Bir griyi çok sevmedim ama güzel duruyor yine de. Şu anda böyle sıfır arabaların olduğu yere geldik. Bu da 2024 BMW i5 M60 xDrive Sedan. <laughs> Bayağı uzunmuş. Fiyatı da 90.355 binmiş. Bunun acaba TL karşılığı ne merak ettim. 90.000. Sağlam. Araba çok iyidir büyük ihtimalle. <laughs> Nereye gidelim?
Şurada iki tane kral var ya, onları anlatmasam mı?
Hangileri?
Sol taraftaki.
Bu ne?
6 kasa. M6.
Oo.
Bunu burada tek başına bağımsızlığını ilan etmiş.
Bu arabayı buraya koymuşlar yani kral gibi. <laughs> Gerçekten fiyatına bakınca da daha pahalısını henüz görmedim. Araba 2024 BMW M850 xDrive Grand Coupe. Fiyatı ise 645 bin dolarmış. Tabi brand new olduğu için bunlar da şey de yapamazsınız.
A few moments later.
So guys, I'm here with Josh from BMW store and he will show me this car which I said it was my favorite, and we are just here for this car today. And Josh, thank you for being in my channel. Yeah, appreciate it. And what do you think about this car? <laughs>
Too small for me, but very, very fun car to drive.
Okay. <laughs> So, apart from being small, what else do you think about the car?
I think, it's a fun car to drive, especially here in Florida.
Yeah.
Put the top down, if you're heading to the beach or if you're just going on a drive at night, put the top down, enjoy the wind, going through your hair. I mean, for that reason, you can't beat it.
Yeah, that's the reason actually we are considering to buy, and let's do test drive. Okay. <laughs>
A few moments later.
Arkadaşlar çok değişik bir şekilde <laughs> çok hararetli bir pazarlığa kalkıştık. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Hani sonuçta BMW yerindesin değil mi? Yani belli bir yere kadar maksimum pazarlık yapılır diye düşünüyordum. Şimdi ilk başta bunlar bize bir fiyat getirdiler. Web sitesindeki fiyatı. Sonra biz dedik ki bizim bir de araba var. Takas yapar mısınız? Araba da Volvo bu arada. Volvo'yu da kabul ediyorlarmış. Tamam dedi. Bir fiyat getirdiler. İnanamadım ya. Böyle bizim arabayı aldığımızın üçte biri fiyatına bir fiyat getirdiler. Dedim, gülmeye başladım zaten. <laughs> Herhalde şaka yapıyorsunuz değil mi? Bu nasıl bir fiyat falan. Arabanın lastiği şöyleymiş de böyleymiş. Yani lastik dediğin ne kadar ki hani. Dedim ki bu fiyatı biraz yükseltin. Arabanın fiyatından da yani BMW'nin kendisinden de birazcık fiyatı düşün. Böyle bir bakalım yani. Neyse gitti birazcık daha yükseltti falan filan ama 400 dolar ya, 400 dolar indirim yaptı. Gülmeye başladım tekrardan. Ondan sonra işte dedim ki yok ya olmayacak galiba falan dedim. Çünkü hiç yardımcı olmuyorsunuz falan. Bir dakika dedi. Tekrar gitti menajeriyle konuştu. Tekrar geldi 1000 dolar gibi bir indirim yaptı. Baktım bunlar açılmaya <laughs> başlıyor eşimle beraber. Bu arada şey oynuyoruz. Ben iyi, yok pardon, ben kötü polisim, o iyi polis. <laughs> O istekli ama ben böyle işte cazgırlık yapıyorum, istemiyorum <laughs> falan. Menajeri de şimdi o bir tane cam oda var. Oradan bizi takip ediyor, tamam mı? Alacağız mı almayacağız mı? Şu an zaten pazar günü bomboş burası ya. Hani satış yapmak istiyorlar belli. Cam mekandan bizi izliyor, tamam mı? Tepkilerimize bakıyor falan. Ben böyle çok ciddiyim. Aramızda da Türkçe konuşuyoruz. Yani gerçekten hiçbir şey anlamıyorlar. O çok güzel oldu. Hani sence daha düşebilir miyiz fiyatı? İşte zorlayalım mı falan diyoruz birbirimize.
İşte anlamıyorlar bunlar. Sonra bu sefer menajer geldi. Menajer karşıma oturdu. Şey diyor işte, buna şu fiyatı veriyorum dedi. Bizim takastan bu arada tartışıyoruz. Biz böyle şok olduk ya, takasa bu verilmez diyoruz. Sonra kağıdı aldım, şöyle yaptım. Takasta yukarı çıkamaz mısın? Hayır, daha çıkamam dedi. We'll cancel this dedim. Dedim ki bana başka indirim yapabiliyor musun? Sonra dedi ki ama araba işte birazcık mili yüksek falan filan. Dedim ki arabayı Facebook Marketplace'te koyduk. Seninkinin çok çok üzerinde rakamlar geldi. Onları reddettik dedim. İşte eşimle de konuşuyorlar o ara falan. Ondan sonra yani ya bu takasa güzel bir fiyat verin ya da biz Facebook Marketplace'te satarız. Biz AC değil bunu satmamız falan. Bunun üzerine gitti. Tekrar geldi. Bir fiyat verdi. İnanamadık. Yani ilk fiyattan kaç? 7000 dolar falan düşmüştü bakın. Hiç 400 dolar indirime geldiler. 7000 dolara kadar düştüler. Biz hala Türkçe konuşuyoruz aramızda. Bunlar galiba düşecek falan diyoruz. Biz en iyisi yarın gelelim falan diyoruz kendi aramızda. Adama da şey dedik. Biz arabayı beğendik, sizi de sevdik ama arabanın market value'suna bakacağız dedik. Yarın bizi beklemeyin. Birazcık araştırma yapacağız falan dedik. Tamam dedi. Elimizi sıkıyorduk. Arkadan menajer koşur koşur geldi. <laughs> Son bir 1000 küsürlük daha indirim vardı. Yani toplamda 8500 dolar gibi bir indirim aldık. Bu kağıtların hepsi de şey işte, pazarlık kağıtları. Sürekli böyle <laughs> yazıcıdan kağıt çıkarıp getiriyor. Biz de tamam dedik. Bokunu çıkarmayalım dedik. Almaya karar verdik arkadaşlar. Eşimin şirket üzerine alacağız. Böyle tax'lerde write-off falan yaparız dedik. Tax'lerden de güzel kurtarırız <laughs> dedik. Öyle arabayı alıyoruz. Sizleri de bir tur attırırım isterseniz. <laughs> Arkadaşlar galiba 3 ya da 4 saat oldu buradayız. Şimdi arabada da karar kıldık. Pazarlıklar yapıldı. Finansa gitti. Krediyle alalım dedik. Hatta kendi şirketimizin üzerine alalım. Bu sayede write-off taxes'lar, işte bu vergilerden falan kurtuluruz. Hem de kredi skorlarımızı yükseltiriz dedik. Onu bekliyoruz. Onun sonucunu bekliyoruz. Orada da size jipleri göstereyim dedim. Bu neymiş? 2024 X3. X3 M Competition. Evet. Bunun fiyatı da 91 bin dolarmış. 01 X3 X3 01 01 X3 için bence çok iyi. <laughs> X5 mi bu? Aynen. Yani böyle keşke o bak bunun içi çok güzelmiş yalnız. İçi şu rengi bayılıyorum. Bu renk ne biliyor musunuz? Bu renk zengin <laughs> rengi. Ben bu rengi zengin rengi diyorum. Çok güzel. X5'imizin fiyatını öğrenelim.
Burada gördüğünüz tüm arabalar artık 2024 brand new. Bakalım. X5 X-Drive 40i'ymiş. Şimdi ben bunlar ne demek hiç bilmiyorum ama güzel bir şeyler büyük ihtimalle. 71.795 bin dolarmış. Tabii ki de bunları birim olarak düşünüyoruz. Birim olarak mükemmel yani, böyle hani orta seviye bir çalışan olsan bile bunlara ulaşabiliyorsun. İşin güzeli zaten burada bu. Ben yeni BMW'lerdeki şu olaya bayılıyorum artık, bu makyajı diyorsunuz siz erkekler <laughs> galiba. Bir de böyle farları falan da çok değişik. Göz kırpıyor gibi, çok hoşuma gidiyor. Bu elektrikli bir Jeep galiba, değil mi? Evet, öyle diyorlar. Bu gördüğümüz güzel arabanın fiyatı ise 93.500 dolarmış. Hak ediyor bence. İçi falan da çok güzel. Bayağı geniş duruyor. Keşke açıp gösterebilsem ama tabii ki de tüm <laughs> arabaları kilitlemişler. Hangisi? Şu X3 mü? Bu mu X3? X5 bebeğim bu.
X3 bebeğim sol tarafta yazıyor ya, o 5 drive.
Hayır, 30 iyi. Ha, tamam. Burada X3'ü falan bunlar bayağı küçük kalıyor yani, böyle bir görseniz yolları, trucklar kocaman. Bunlar böyle yanında sedan araba gibi kalıyor ama yine de göstereceğim. Kadın takipçilerim için özellikle. Çünkü kadınlara bence X3 çok yakışıyor. Ay, buna çok uzak kaldım, gözükmüyor fiyatı. Ben bunu göremiyorum yalnız. Gördünüz mü? Siz gördünüz büyük ihtimalle.
57 bin lira.
57 bin dolarmış. 57 bin iyi. Rengi de güzelmiş yalnız. Zaten önünde şu tarz bir şey varsa direkt bu brand new 2024 model BMW i5 eDrive 40 sedanmış. Fiyatı da 71.295 dolarmış. %8 tax, işte hazırlık fee'si falan, bu size 80'e gelir. 80'e gelir. <laughs> Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sonunda şu an üstüm farklı çünkü finans bir gün falan sürdü şirketin üzerine alıyoruz diye. Biraz bizi bekletti ama beklediğimize değdi. Şu an paperwork hepsini falan hallettik. Sonunda bebeğimize kavuştuk. BMW Z4 aldık. Çok çok beğenerek aldık. İnşallah Allah kazasız belasız sürdürsün diyorum. İnşallah Allah daha güzellerini sizlere nasip etsin diyorum ve videoyu bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.